Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber elmas harcama yapacağız. 520 571 elmas yükledim. Burada da 200 elmasım daha var. Bunu alacağım. Burada da bu karakterimizi alacağız. Şöyle göstereyim. Bunu özelliği hoşuma gitti. Tamam diyelim. Başka bir şey var mıydı? Buradan ha, bu var. Şimdi arkadaşlar 771 elmasım var.
Ben o tavayı aldım.
Şimdi bunu, bunu ve bunu alsam 580 elmas yapıyor. Kalıyor bana 300'e yakın değil mi elmas?
Hı hı.
250 yakın işte. Alayım mı şimdi?
Sen bilirsin.
Satın al dedim. Şimdi onayla diyeceğim. Onayla dedim ve şu an üçünü de aldım. Şu an %90'a varan indirim diyor. Şunu şu. 650. Oha, 200 elmasım kalmış. Ben daha fazla bekliyorum. Neyse. Şimdi bana kaldı 192. Ben bunu çevirsem mi kararsız kaldım ama %50 indirim var.
Ama sadece bir tanesinde.
Ödül. Öyle mi?
Aynen. Bir çevirmede %50 indirim. Diğerleri hepsi aynı fiyat. Diyelim 30.
Bir çevirmede deneyelim. Yo bak.
Bunda bir tane çevir. Ondan sonra 79 oluyor.
Çıkmadı. Aa aynen bak bunda öyleymiş. Ben de çıkmadı, o şans yok. Şans otomatı değilim. Burada şunu çevireceğim bir. Ben bunu da çevirmek istiyorum. Direkt 9 elmasını bir basalım. Hadi çanta. Tamam diyelim.
Aa, yeni bir şey geldi.
Ha, aynen bu geldi.
Bunu çevirebilirsin.
Bununla da neyi kapatsam?
Bence onlarını kapat.
Bununla dur. Bekle, benim eski taktiği yapacağım. Bunda bunu hiç kapatmadım. Kapatayım mı?
Sen bilirsin. Sen bilirsin.
Kapattım. Aa, ücretsiz. Bir kalkan çıkması. Ah be, bir üstü daha gelse çıkıyormuş. Ama galiba komple.
Aynen.
Yok. Bir çevirme daha yapsam mı?
Bence elmasını
Ama hareketi vermiyor.
veriyor.
Vermiyor.
Kostüm şey güzel ama. Bu değil altını.
Bu dinoyu çıkartmak da istiyorum ama. Bir tane buna bassam mı?
Bence hareket çıkabilir ha.
Bu mu?
Aynen.
Çıkmaz ama yine de basacağım. Dedim. Aç MP40'ım yok.
Çıkıyordu az kaldı.
O 8'i çıktı. Bak keşke MP40'ım olsaydı. Şimdi kaldı bana 116 elmas. 116 elmasa ne yapsam? Bir şey yapılmıyor. Buradan ha dur. Ben elbiselerimi aldım. Onları bir açalım.
10 tane bunlardan var. Bir sınırsız çıkman yok mu be? 5 tane ben basayım, 5 tane sen bas Ömer.
Tamam.
5 tane ben basayım önce. 24 saat, 7 gün, 24 saat. Tamam de. Hadi bir kalıcı çıksan. Vallahi 5'ini sen bas.
Bastım.
Yine çıkmadı ama olsun. Bunları komple ben basayım mı?
Bunda kalsın güzel.
Bir çıksa var ya. Şimdi saat. Hadi be. Öyle olsun diyelim oyuna. Adamlar sınırsız. Tamam de bunlardan da bir şey yok. Saçını bir bakalım. Benim eski saç daha güzeldi, bunu yap. Yüz olarak güzel. Böyle var. Ses geliyorsa özür dilerim. Bir saniye. Buna bir güzel kombin yapıp bırakacağım arkadaşlar. O benim üst nerede bu? Pijama nerede? Burada. Ayakkabıda bir tane beyaz bir ayakkabımız bir şey. Bence güzel oldu ama. Bence maske uymadı.
Yani. Aynen maske güzel oldu.
Maske ve saçı yapsak. Yine uymadı. Şimdi dur. Bizim yeni eski saçı yapalım. Bakalım böyle yakışacak mı? Şöyle yap. Üstüne gel.
Maskeyi takamazsın ama onun ağzındaki gülden dolayı.
Biliyorum, dur. Dur. Tamam, güzel biraz. Altına bir pijama uydurabilsek.
Bence şu güzel.
Dur. Bu da olmaz. Hangisi güzel sence?
Şu olabilir.
Şu mu? Yok be. Sence beyaz pantolon. Kafalı uymadı o serde. Maskeyi çıkarsak. En iyisi ne yapalım? Yüzü kapatalım. Bir saniye, yüzünü kapatalım hemen. Şimdi
Yani.
ben bir kombin yapayım geleyim en iyisi. Benim şimdilik yaptığım kombin, belki daha sonra ilerlerim. Şimdi birinci kombinimizi bu, diğer kombinimizi yapıp gelelim. Önce bir silahlarımızı kuşanalım. Kaç günlük? 14 günlük bundan çıkmış. 18 günlük. Aç kakao mıydı o? Aynen.
2 günlük bundan çıkmış. 22 günlük bundan çıkmış.
Öyle vermiş ya.
Bir Deagle'lık 8 günlük Deagle çıkmış. İsabeti varmış. Bunda hasarı var. Başka da bir şey yok herhalde. Aynen. Şimdi ikinci kombini yapıp gelelim. İkinci kombinimiz de bu arkadaşlar. Şimdi videomuzu kapatacağım. Benim bu hoşuma gitti. Böyle videonun gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Herkese bay bay arkadaşlar.